Selamlar evlat. TYT denemesi parçalamaya devam ediyoruz. Aydın Yayınlarından 23. denemeyi parçalayacağız. Hadi başlayalım. İlk sorumuza baktığımızda bileşikler ve Lewis yapıları için doğru olan soruluyor. Sodyum atom numarası 11, 2, 8, 1 ile metal 1 elektron vermeli veriyor. Flor 2, 7 ametal 8'e tamamlayacak, oktet yapacak, bir tane almalı alıyor. Birinci öncülüm doğrudur evlat. Magnezyum 2, 8, 2 son katmanda 2 elektron var. 2 elektron vermeli vermiş, eyvallah. Klora baktığımız zaman 2, 8, 7 bir tane almalı, eksi 1 olmalı, eksi 2 olmuş. Yanlış evlat, 2'yi SL'e parçaladık. Peki nasıl olmalıydı? 2 klor olmalıydı evlat. Her biri eksi 1 yüklü olmalı. Toplam yük magnezyum artı 2 ile birleşince 0 olacaktı. Cabbar kalsiyum 2, 8, 2, 2 tane elektronu 2, 8, 8, 2, 2 elektron verecek, artı 2 olacak. Oksijen 2, 6'dan 2 alıp 2, 6, 2, 8'e dönüşecek. Üçüncü öncülümde doğru geldi. Cevabım C seçeneği. Sıvılarının suda X'in, alkolde Y'nin, benzende de Z'nin çözündüğü verilmiş. Kuzum benim, suyun Lewis yapısına baktığımız zaman şöyleydi. Merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti vardı ve su polar bir moleküldü. O zaman X'im de nedir? Polardır suda çözündüğüne göre evlat. Y alkolde çözünüyormuş. Alkolün formülü C2H5OH. Karbon hidrojenden oluşan bileşikleri apolar, oksijen işin içine dahil olduğu için alkolün polar, bunda çözünen Y de o zaman polardır kuzum. Benzen dediğin molekül C6H6 karbon ve hidrojenden oluşuyor. Yani apolar bir molekül. Onda çözünen Z de nedir? Apolardır. Şimdi parçalayabiliriz. X ve Z. X polar, Z ne? Apolar olacaktı şurası. Z ne? Apolar. O zaman yorumum gelsin. Ne diyeceğim? Biri polar, biri apolarsa birbiri içinde çözünmez. Yoğunlukları farklıysa ayırma hunisiyle birbirinden ayrılır. X'in polar, Y'ye baktığım zaman o da ne? Polar. İki polar ayrımsal damıtmayla kaynama noktası farkıyla birbirinden ayrılır. Yapıştırdım. Kuzum benim, sıvılarından söz ediyorsak süspansiyon, katı sıvı heterojen karışım. O yüzden cevap B gelir. Diyor ki bana asitler için doğru, bazlar için yanlış. Suda iyonlaşarak çözünme. Şöyle yapalım mı? Asit diyelim, baz diyelim evlat. Asitler için de iyonlaşma, bazlar için de iyonlaşma ortak özellik. Sulu çözeltilerde iyon söz konusuysa iletkenlik vardır, yapıştır. Karbondioksit, diazot, pentaoksitlerle tepkimeye girmek. Bunlar ametal oksit, oksijence zengin, yani asit karakterli. Bazlar girer, asitler girmez evlat. Benim sana aldığım pabucu çarık mı zannettin? Amfoter metaller. Amfoter metalleri asitler tepkimeye zaten verirken bazların da kuvvetlileri veriyordu. Bu da ortak özellik. Kuzum, karbonatlı bileşikleri öpmek sadece asitlerin karakteri. Bazlar bu tepkimeyi vermez. Çünkü bu bileşikler bazik karakterli zaten. Bir de açığa karbondioksit gazı çıkıyor. Bunu da cebine koy. Cevap E gelir. Evet, bir şarkı gibi klasikleşmiş, hemen hemen tüm yayınların ÖSYM'nin sorup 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 durduğu bir soru. Cabbar hidroksit, kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç. Sodyum hidroksit, sud kostik yapıştırdım. Bu şehir girdap gülüm, su değil kezzap gülüm, HNO3, nitrik asit yapıştırdım. H2SO4, zaç yağı, akü asidi, sülfürik asit, onu da yapıştırdım. Amonyum klorürüm doğru, ancak bu adam tuz ruhu değil. Nedir evlat bu? Nişadır diye anılan bileşiktir. Tuz ruhum ise hidrojen klorür, hidroklorik asittir. Cevabım E seçeneği. Buhar basıncı sıcaklık grafiği verilmiş dış basıncın bir atmosfer olduğu ortamda. Kuzum benim, bir madde safsa buhar basıncının dış basınca eşit olduğu anda kaynama başlar. Kaynama anında sıcaklığı ne yapmaz? Değişmez kuzum. Y'ye bak. Buhar basıncının dış basınca eşit olduğu anda sıcaklığı değişmiyor. O zaman bu adam saf bir madde. Y'ye baktık. Tamam. X'e baktığımız zaman sıcaklık artmaya devam ediyor. O zaman bu adam doymamış bir nedir? Çözeltidir. Şekerli su, tuzlu su vesaire olabilir.
Her ikisi de saf diyor, nalan söylüyor, gitti. Sıvıların buhar basıncı dış basınca eşit olduğu an kaynama anıdır. 760'da atmosfer basıncından ifade ettiğimiz bir atmosfer basıncı olduğundan normal kaynama sıcaklığıdır. Yapıştır. Doymamış tuzlu su çözeltisi olabilir dediğimiz Y değil kuzum, X olacaktı. Cevap yalnız 2 geldi. Evet. Çamaşır suyu kireç kaymağı verilmiş, yanlış olan soruluyor. Çamaşır suyumuzun aktif maddesi sodyum hipoklorit. Kireç kaymağımızın aktif maddesi de yine kalsiyum hipoklorit. Çirkin yazdım, nah böyle yazalım. Çalışalım. Kuzum, bunlar hijyen amaçlı kullandığımız temizlik malzemeleri. Renk açıyor, ağartma işlemi yapıyor. Kim? Çamaşır suyumuz. Aktif maddeyi konuştuk. Kireç kaymağı sönmüş kirecin yani kalsiyum hidroksidin klor ile muhatap olmasıyla elde ediliyor. Bunu da yapıştırdık. İkisi de diyor kişisel temizlik ürünüdür. Kuzum, bu sabun şampuan değil. Bunlar nedir? Ağartırlar, yükseltgen özellik gösteren maddelerdir. Dolayısıyla Edirne şıkkım doğru olmaz. Bu bir sabun deterjan değil. Denememin son sorusu. Kükürt dioksit ve kükürt trioksitten oluşan bir karışımın toplam hacmi bu kadar demek 2 mol demektir. Benim elimde X mol kükürt dioksit, Y mol de ne olsun kuzum? Kükürt trioksit olsun. Diyor ki hangileri belirlenebilir? Kuzum, bu adamın mol ağırlığı 64, bu adamın mol ağırlığı ise 80. O zaman bu adamın gramı M eşittir N çarpı MA dersem X çarpı 64, bu adamınki Y çarpı 80 gelecektir. Ben X artı Y'yi biliyorum. Kaç olarak biliyorum? 2 olarak. X'i ve Y'yi ayrı ayrı bilmediğim için toplam kütleyi bulamam. Oksijen çalışacak olursam nasıl çalışacağım? X'i oksijene dağıtırsam 2x gelir. Y'yi dağıtırsam da 3y gelir. 2x artı y, 3y'yi bulabilmem için oksijenin mol sayısını yine x'i ve y'yi ayrı ayrı bilmem lazım. 3 de patladı. Şimdi kükürde gelelim. Evlat, hocam kurban olsun sana. Şimdi burada kükürt x kadar olacak. Burada kükürt de y kadar olacak. Yani kükürdün miktarı x artı y 2 kadar olduğu için x'in artı y'nin değerini 2 olarak bildiğimden kükürdün değerini ne yaparım evlat? Hesaplarım canım benim. Denemeyi bitirdim. Kalemin keskin olsun. Kimyayı parçalamaya devam. İşin gücün rastgele.